A T V'de ekrana getirilen, başrollerinde Akın Akınözü ve Ebru Şahin'in rol aldığı Hercai dizisi, sosyal medyada konuşulmaya devam ediyor. Genç kızların hayran olduğu Miran karakteri, bambaşka bir konu ile, sosyal medyada gündeme geldi. Hercai'nin sıkı takipçileri, Miran karakterinin saç kullanım şeklinden rahatsız olmuş durumda. Miran karakterinin, saçlarını alnına yatık şekilde kullanıyor olması, hayranlarının tepkisine neden oldu. Hatta rahatsızlıklarını dile getirmek için, Twitter'da, A T V Miran'ın saçını kaldır etiketi altında isyan etti. Sosyal medya kullanıcıları, açtıkları etiketin altına, hikayede bütün ölüler mezardan kalkıyor, ama, Miran'ın saçı kalkmıyor. Bu kabul edilemez. Çiçek oğlumun saçına uzanan eller kırılsın. Böyle bir şey dururken insan neden inik saçta ısrar eder? Bu zulme dur dedikçe yapım inatlaşıyor. Biz de, kanaldan istiyoruz o zaman. Hikayeye hiçbir katkısı olmayan saçın, ısrarla kalkmaması, inattan başka bir şey değil. Sevgili yönetmenlerimiz bu sesleri duyduğu halde, neden bu inatlaşmaya göz yumuyorlar ve, yapışık inik saçlar, artık bir zulüm haline geldi, gibi yorumlarda bulundu.